Sonunda. Erken geldin. Keşke sabah gelseydin Manav. Beni hiç düşünmedin mi? Ne kadar endişelendim biliyor musun acaba? Gözüm yollarda kaldı. O kadar bekledim ki seni. O kadar endişelendim ki. Ama senin umrunda bile değil. Ne de olsa evde seni bekleyen bir karın var değil mi? İstediğini yaparsın sen. Ne kadar telefon ettim biliyor musun? Ama senin telefonun da kapalıydı.
Archana,
Sen niye bu kadar terledin Manav?
yemek aldım.
Peki niye uzun sürdü?
Anlatırım. Hadi sen çok açsındır, gel.
Manav?
Hadi. Evet, yiyelim. Geldim.
Manav? Bu ne? Bir tabak.
Ben çok acıkmıştım da yolda yedim. Bu senin için. Ye hadi. Al.
Paran yoktu değil mi? Gittiğin zaman anlamıştım zaten. Ben bunu tahmin ediyordum. Söyle bana ne oldu?
Archana, hiçbir sorun yok ve param da var aslında. Ama bugün siparişleri vermek için gittiğim zaman benden depozito olarak 20.000 rupi istediler ve eve gelince de evde hiçbir şey olmadığını görünce...
Bir gün daha yemek yemesem ne olabilirdi ki Manav?
Olmaz. Aç kalamazsın Archana. Ben seni aç uyutur muyum hiç? Hadi ye.
Beni affet. Ne kötü biriyim ben. Sürekli beni düşünüyorsun oysa. Ve bana yemek getiriyorsun ve bense... Özür dilerim Manav, affet. Lütfen.
Archana lütfen, lütfen artık ağlama. Ağlamanı hiç istemiyorum senin. Ben de çok yanlış davrandım zaten. Şimdi unut hadi, unut gitsin. Hadi yiyelim. Archana ben...
Manav, kendi mutluluğumuzu düşünene kadar hep başkalarının duygularını düşündük şimdiye dek. Sen rahatsızsan ben nasıl iyi olurum? Sen açken ben nasıl yiyebilirim? Aynı senin gibi ben de aç kalmanı istemem. Bunu ya birlikte yiyeceğiz ya da hiç yemeyeceğiz.
Tamam, hadi ver.
Bu sadece birkaç gün sürecektir. Sipariş tamamlanınca Archana göreceksin bak. Bu stres de bitecek hemen.
Sana inancım tam Manav. Yanımdayken hiçbir şey beni endişelendirmiyor. İyi ki varsın.
Canım, nereye gidiyor? Musluk burada.
Sanırım akli durumu hala çok iyi değil.
Hey, bu da ne böyle? Numaramı bilmiyor musun? Bunu yapabileceğini kim söyledi? Kovanı al ve sıranın en sonuna kadar git.
Hey! Sen kim oluyorsun ki? Çeşme babanın mı? Belediyenin. İstediğim zaman gelir kullanırım. Bundan sana ne bakayım?
Gel.
Sen bunu sürekli yapıyorsun. Ama bundan sonra hayır.
Evet, biz aptal mıyız da sıra bekliyoruz burada? Bizden önce su alma hakkını sana kim verdi? Yeter artık. Al kovanı ve git buradan.
Gitmiyorum.
Ne?
Ne yapacaksın? Hanginiz beni gönderebilir ha?
Aman Savita, boş ver.
Gitmiyorum.
Niye sürekli böyle zehir saçıyorsun ki? Ağzını aç, tatlı al. Bu bahaneyle dilin de tatlı bir şeyler görür hem. Aç ağzını hadi.
Ama ne gereği var ki?
Babaanne oluyorum. Bugün yaptığım tatlıları herkese dağıtacağım. Hadi bir tane al lütfen.
Hey Vindula teyze, boş ver bunu. Mutluluğunu bizimle paylaş olur mu? Ona versen ne olacak? Babaanneliği nereden bilir o?
Hey, bu ne cüret böyle?
O çok haklı, değil mi? Gerçeği söylemekten korkmuyoruz biz. Ve senin gibi torun sahibi olmaktan anlamayan bir kadın nasıl başkasını anlayabilir söyle.
Çok fazla konuşma yoksa gelir o dilini koparırım.
Hangi birimizinkini koparacaksın he? Herkes aynı şeyi söylüyor. Sen güzel gelinin Archana'yı aşağılayıp evden attın. Üstüne üstlük o senden bunu asla beklemezdi.
Doğrusu senin gibi birinden sevgi beklemek aptallık olur. İlişkilerin önemini hiç bilmiyorsun sen.
Hepiniz susun bir. Kadını niye aşağılıyorsunuz? Burada kimsenin onu aşağılamaya hakkı yok. Ve bu yaşta torununa çok güzel bakıyor, tamam mı? Baksanıza, torunu Sachin'e nasıl güzel sevgi gösteriyor. Ona sevgisi çok büyük. Sizler de bir şeyler söyleyin hadi.
Çünkü buna mecbur. Yoksa insanların onu evden atacağını gayet iyi biliyor.
Hey! Sachin benim torunum. İster sevgiyle, ister mecburen. Seni ilgilendirmez.
Evet, işte senin hatan. Eğer biri sana doğru söylerse hemen karşındakini suçlamaya başlıyorsun düşünmeden. Biri tavsiye verdiğinde hiç kimseyi dinlemiyorsun ki. Sürekli kavga ediyorsun. Bu sana keyif veriyor, öyle değil mi? Hayatın böyle senin. Yabancıları boş ver. Kendi ailen bile yanında barınamadı ve evi terk etti. Senin gelinin gibi iyi karakterli biri bu dünyada çok zor bulunur. Ama sen sevgiye kalbini kapatmış birisin. Bu yüzden de onların sevgisini ve samimiyetini göremiyorsun. Yalnız kalmak seni mutlu ediyor, öyle değil mi? Şu an iyi görünüyorsun ama yaşın ilerlediğinde beni çok iyi anlayacaksın. Yanında birini arayacaksın. Ağlayıp duracaksın. Ama elinden tutacak hiç kimsen olmayacak. Bak teyze, zorlu günlerinde aileni ararsın. Eğer çocukların yanında olsaydı su almaya gelmezdin. Ama senin gibilerin hak ettiği şey bu. Şimdi kovanı al da git buradan hemen.
Tamam, gidiyorum zaten. Sanki kovayı sen al dedim ben. Bir de tavsiye veriyor. Derler ya, çuvaldızı önce kendine sonra başkasına batır diye.
Hey Mira, hadi benim kovamı doldur, okuldan çocuğu alacağım.
Sen hiç iyi görünmüyorsun. İstersen önden gidip kovanı doldur.
Sağ olun ama buna gerek yok. Ben iyiyim. Ha, sorun değil.
Seni burada ilk kez görüyorum. Yeni misin yoksa?
Evet, ben 3 gün önce geldim.
Kiminle yaşıyorsun sen?
Ben burada kocamla yaşıyorum.
Ne yapıyorsun sen? Sana ağır iş yapma demiştim Archana.
<laughs> Manav, merak etme, yapabilirim canım. Evde çok sıkıldım, ne yapayım?
Evde oturup dinlenmelisin. Bugünden itibaren böyle işler yok, hadi.
Ama Manav, sen işe gideceksin. Bırak ben...
İş senden önemli değil Archana. Hadi gel gidelim.
Manav.
Gel buraya. Bekle dur. Ben suyu doldurayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.